Merhaba arkadaşlar, Ehliyet Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Şubat ehliyet sorularını hep birlikte çözeceğiz. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığını bak, dinle, hisset yöntemiyle kaç saniye süreyle kontrol edilir? A on, B yirmi, C otuz, D kırk. Doğru cevabımız A şıkkı on. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? A. Kan şekeri düştüğünde, B. Tam tıkanma yaşadığında, C. Kanaması olduğunda, D. Kalbi durduğunda. Doğru cevabımız B şıkkı tam tıkanma yaşadığında. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? A. Koruma, B. Bildirme, C. Kurtarma, D. Tedavi etme. Doğru cevabımız A şıkkı koruma. Aşağıdakilerden hangisi aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? A. Klimanın açılması, B. Koltuğun ayarlanması, C. Aynaların ayarlanması, D. Emniyet kemerinin takılması. Doğru cevabımız A şıkkı klimanın açılması. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın maksimum hızının artmasına, B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına, C. Fren sisteminin arızalanmasına, D. Yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru cevabımız B şıkkı lastiklerin daha çabuk aşınmasına. Yukarıdakilerden hangileri trafikte bireye yapılan hak ihlallerindendir? bir. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermek. iki. Aşırı hız yaparak diğer sürücülerin dikkatlerini dağıtmak. üç. Engelli olmadığı halde engelli kişiler için ayrılmış yerlere park etmek. A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı bir ve üç. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk duygusuna sahip bir sürücünün özelliklerindendir? A. Trafik kurallarını önemsemeden araç kullanması. B. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. C. Sevdiklerinin hayatını tehlikeye atmaktan çekinmemesi. D. Kendi yetki alanına giren herhangi bir olay başkalarının üstlenmesine beklemesi. Doğru cevabımız B şıkkı davranışların sonuçlarını düşünerek hareket etmesi.
Aşağıdakilerden hangisi ayak bileklerinden sürükleme yönteminde yapılmaması gereken uygulamalardandır? A. Kazazedenin baş, boyun ve gövde ekseni bozulmadan sürüklenmesi. B. İlk yardımcının kazazedenin ayak kısmına çömelmesi. C. Kazazedenin ellerinin yanda serbest bırakılması. D. Kazazedeye yakın mesafede durulması. Doğru cevabımız C şıkkı kazazedenin ellerinin yanda serbest bırakılması. Aracını park ettikten sonra durduğu yerin diğer yol kullanıcıları açısından görme, görülme ya da manevra engeli oluşturup oluşturmadığını kontrol eden bir sürücünün bu davranışı trafikteki hangi değere uygundur? A. Empati, B. Tahammül, C. Beden dili, D. Konuşma üslubu. Doğru cevabımız A şıkkı empati. Verilenlerden hangileri sürüş güvenliğini etkileyen unsurlardandır? bir. Araç lastiğini seçimi, iki. Çevre ve iklim koşulları, üç. Fren sistemi performansı. A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru, doğru şıkkımız bir, iki ve üç. Yağmurlu havada sileceklerin camı yeteri kadar temiz silememesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Havanın serin olması, B. Silecek lastiklerin eskimesi, C. Cam suyu seviyesinin azalması, D. Silecek motorunun yavaş çalışması. Doğru cevabımız B şıkkı silecek lastiklerin eskimesi. Kendinden çok başkalarını düşünen, başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan ve özgeci şeklinde tanımlanır. Yardım etme davranışının bir alt kategorisidir. Yukarıdaki açıklama hangi davranış özelliğine aittir? A. Bencillik, B. Saldırganlık, C. Diğergamlık, D. Sorumsuzluk. Doğru cevabımız C şıkkı diğergamlık. Bir sürücünün trafik içindeki istenmeyen durumlara öfkelenmesi ve bu öfkeyi belli etmesi yerine hangi davranışı göstermesi halinde çok daha huzurlu bir trafik ortamı oluşur? A. Hoşgörülü olması, B. Bencil davranması, C. Aşırı stres yapması, D. Sürekli kornaya basması. Doğru cevabımız A şıkkı hoşgörülü olması.
Yukarıda verilenlerin hangileri araç sürücülerinin trafik kazalarında asli yani esas kusurlarından sayılır? bir. Arkadan çarpma. iki. Kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uyma. üç. Geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçme. A şıkkı bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevabımız B şıkkı bir ve üç. Şekildeki taşıt yolu üzerinde bulunan yazı neyi bildirmektedir? A. Işıklara elli metre kaldığını, B. Askeri en az hız sınırını, C. Azami yani en yüksek hız sınırını, D. Öndeki araca elli metreden fazla yaklaşılmamasını. Doğru cevabımız C şıkkı azami hız sınırını. Aşağıdakilerden hangisi karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. B. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması. Doğru cevabımız A şıkkı, açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. Yerleşim yeri içinde trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? A on beş, B yirmi, C yirmi beş, D otuz. Doğru cevabımız A şıkkı on beş. Şekildeki gibi dönel kavşağa gelen bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Korna çalıp iki numaralı aracı durdurmalı. B. iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. C. Hızlanarak yoluna devam etmeli. D. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. Doğru cevabımız B şıkkı iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücülere aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Kavşağa, B. Köprüye, C. Tali yola, D. Demir yoluna. Doğru cevabımız B şıkkı köprüye. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Azami hız sınırını, B. Geçme yasağı sonunu, C. Taşıtın giremeyeceğini, D. Hız sınırlaması sonunu. Doğru cevabımız A şıkkı azami hız sınırını.
Şekildeki kontrolsüz kavşakta bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Hızlanıp kavşağa girmeli. B. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. C. iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. D. İkazda bulunup iki numaralı aracı durdurmalı. Doğru cevabımız C şıkkı iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. Derin yaralanmaya sebep olan batıcı cisim yara üzerinde duruyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Cisim çıkarılır ve yaraya tentürdiyot dökülür. B. Cismin dışarıda kalan kısmı cilt hizasından kesilir ve yara sıkı sarılır. C. Cisim çıkarılmadan tespiti yapılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. D. Cisim çıkarılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. Doğru cevabımız C şıkkı cisim çıkarılmadan tespiti yapılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. Şok pozisyonda kazazedenin ayaklarının yukarıya kaldırılmasının amacı nedir? A. Sindirime yardımcı olmak. B. Vücut sıcaklığını düşürmek. C. Solunumun düzenli olmasını sağlamak. D. Beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. Doğru cevabımız D şıkkı beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. Ülkemizde her yıl yaklaşık olarak beş bin kişinin hayatını kaybettiği ve bu rakamın iki katı kadar da yaralanma olayının gerçekleştiği trafik kazalarının önünün kesilmesindeki en büyük etken aşağıdakilerden hangisidir? A. Otomotiv sanayindeki gelişmelerin takip edilmesi. B. Bireylerde trafik kültürü ve bilincinin oluşturulması. C. Trafik suçlarına uygulanan cezaların arttırılması. D. Taşıt bakımlarının zamanında yaptırılması. Doğru cevabımız B şıkkı bireylerde trafik kültürü ve bilincinin oluşturulması. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminde yapılan kontrollerden biri değildir? A. Antifriz kontrolü. B. Yakıt filtresi kontrolü. C. Yakıt kaçağı kontrolü. D. Yakıt seviyesi kontrolü. Doğru cevabımız A şıkkı antifriz kontrolü. Aksine bir durum yoksa saatte yüz yirmi kilometre hızla seyreden bir sürücü önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? A yirmi, B otuz, C kırk, D altmış. Doğru cevabımız D şıkkı altmış. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? A. Kendi can güvenliğini riske atması. B. Kazazedeye mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. C. Yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınması. D. Kazazedenin baş, boyun, gövde ve eksenin korunmasına özen göstermemesi.
Doğru cevabımız C şıkkı yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınması. Şekildeki karayolu bölümünde hangi numaralı taşıt sürücülerinin yaptığı asli kusur hallerinden sayılır? A. Yalnız dört, B. bir ve yedi, C. bir, üç ve altı, D. iki, altı ve yedi. Doğru cevabımız A şıkkı yalnız dört. Bir kamyonet eğimsiz iki yönlü dar yolda aksine işaret yoksa aşağıdakilerden hangisine geçiş kolaylığı sağlamalıdır? A. Otobüse, B. Otomobile, C. İş makinesine, D. Lastik tekerlekli traktöre. Doğru cevabımız B şıkkı otomobile. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğini önleme çalışmalarından biri değildir? A. Kaliteli yakıt kullanımının teşvik edilmesi. B. Egzozlara filtre zorunluluğu getirilmesi. C. Özel araç kullanımının teşvik edilmesi. D. Çevre eğitimine ağırlık verilmesi. Doğru cevabımız C şıkkı özel araç kullanımının teşvik edilmesi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.